Rusty'yi de çağırdı. Ya bir çift tane görürsek güzel olur. Bu hızlı başlangıcın ardından wallbang denemesi. Şimdilik hasar yok. Woxic'in önüne bırakılmış flashları görüyoruz orada. Şimdi Woxic bir smoke 4 flash'la oyun başlatacak. Bu arada Imor için biraz şanssız bir an orada. Bu arada Edward'da Rusty yakalanırken smoke içerisine oynayan bir Isaac var. Onu da bulduğumuz zaman olay bitecek. Fakat XANTARES short'tan gelen iyi bir yakaladı. Smoke'lardan deneme. Calyx başarılı. Era yalnız short'tan gelmiş. Woxic'in ardından XANTARES de buluyor ama 1,5 saat kör oldu Era. Şimdi X-Flood'ın bir Tec-9'i var ama silah bulabilir. Apartmandan gelen de bir oyuncu. Eğer onu Calyx cross'lu kalmaya devam ederse, şimdi açısını biraz daha değiştirdi. Apartmandan erken etkilenmeyecektir ama X-Flood yerden silah bulamamış. Şimdi Zero'yu görecek. O kafasını gördü. Tek tek avladı orada Zero'yu. Sona kalan sadece Era var. Şimdi X-Flood'ın yerini biliyor Era. Onun cross'u çıkacak ama X-Flood'dan hata yok. X-Flood kaçıncı kill bu? 11. Sanki 500 vurmuş gibi geldi bana.